Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere mavi kyanit taşını tanıtmak istiyorum. Benim için de çok önemli bir özel bir taştır mavi kyanit taşı. Titreşimi, enerji frekansı çok yüksek bir taş arkadaşlar mavi kyanit taşı. Şöyle yakından göstermek istiyorum size. Bakın pul pul yapısı açık mavi. Tabii bu ham bir kayaç olduğu için içinde kayacın kendi sarı yapısı var. Ama asıl bu mavi, açık mavi tonda parlak. Bakın sedef gibi. Kırılgan bir taş, kırılgan bir yapısı var. Bu küçük bir parçası. Bakın bu şekilde ham kayaç formu bunlar mavi kyanit taşının. Bu şekilde evinizde bulundurabilirsiniz. Takı olarak da kolye parçası mesela alınabilir. Evet, mavi kyanit taşın özelliklerine gelirsek bir kere yapısı alüminyum silikat yapısından oluşuyor. Brezilya, İsviçre, Avustralya gibi çeşitli ülkelerden çıkartılan bir kayaç mavi kyanit. Enerji frekansı çok yüksek arkadaşlar. Spiritüel anlamda, ruhsal anlamda çok yüksek bir enerjisi var. Zaten rengi açık mavi, Melek Mikail'in rengi arkadaşlar, mavi renk biliyorsunuz. Melek iletişimlerinizde, melek meditasyonlarınızda oldukça etkili bir taş. Ben de meditasyonlarımda kullanıyorum. Zaten bu mavi kyanit taşına Melek Mikail'in kılıcı diyorlar. Evet, gerçeğin kılıcı, Melek Mikail'in gerçeğin kılıcı diyorlar. Diğer bir ismi de mavi kyanit taşının Mikail'in kılıcıdır. Evet, böyle evinizde bulundurabilirsiniz dediğim gibi. Takı olarak kullanımı tercih edebilirsiniz. Çok yüksek şekilde çakraları temizleme, blokajlarından arındırma etkisi var arkadaşlar. Enerji çok yüksek çünkü aurayı gene temizleme etkisi var. Bazı taşları biliyorsunuz temizlemek gerekiyor. İşte yıkayarak vesaire. Onları başka bir videoda anlatmak istiyorum ama bu mavi kyanit taşı kendi üzerinde, bu çok önemli arkadaşlar. Hiçbir şekilde negatif enerji barındırmıyor. Bu yüzden de istediğiniz kadar kullanabilirsiniz ama temizleme ihtiyacı yok. Kendi kendini zaten temizleyen bir taş. Çünkü yukarıyla spiritüel anlamda çok yüksek bir bağlantı sağlayan bir taş. Yani temizlenmeye, arındırmaya herhangi bir gereksinim duymuyor bu taş. Bu açıdan da oldukça kullanışlı, pratik takı olarak kullanırken de bir taş. Rüyaları hatırlamada, lusid rüya görmede etkili olduğu söyleniyor. Yastık altına konarak bazen kullanılabiliyor. Ya da gene yukarıyla bağlantı kurma, meditasyon çalışmaları, spiritüel çalışmalarda, özellikle melek çalışmalarında, melek meditasyonlarında, Mikail ile bağlantı kurmada oldukça etkili bir taş arkadaşlar mavi kyanit taşı.
Renk olarak da zaten boğaz çakrasının rengi. Boğaz çakrası biliyorsunuz iletişim, komünikasyon, iletişimi sağlayan bir taş. Üçüncü göze de etkili. Ama asıl en etkili olduğu çakra boğaz çakrası. İletişimi kuvvetlendiriyor. Gerçeğin kılıcı demiştik Melek Mikail'in. Yani iletişimlerde sizinle insanların arasındaki gerçek bir iletişim sağlıyor arkadaşlar. Yani bu günümüzdeki yalancı, işte art niyetli ya da o tip ilişkiler değil, sizinle daha gerçek dostluklar kurmada, gerçek ya da insanların size gerçeği söylemesini istiyorsanız mesela, bunu da kullanabilirsiniz bu taşı gene. Yani gerçekleri duymak tabii bazen her zaman şey olmuyor, bazen de acıtıcı olabiliyor ama böyle de bir özelliği var taşın, iletişim özelliği var. Gene aurayı temizlemede çok etkili arkadaşlar, auranızı temizlemede. Yani üzerinize taşıdığınızda da bütün o auradaki negatif enerjiyi, artık enerjiyi temizleme etkisi var kendisi taşın. Evet, gerçekten çok güzel bir taş arkadaşlar. Bakın yapısı da zaten ne kadar kırılgan. Suyla teması önerilmiyor. Zaten kendini temizleyebilen bir taş olduğu için herhangi bir suyla yıkamanıza vesaire arındırmanıza gerek yok arkadaşlar bu taşı. Element olarak da hava elementiyle bağlantılı bir taş. Hava elementi ve su elementiyle. Yani bazen vücudumuza bazı element eksiklikleri olabiliyor. İşte hava ve su elementi, gene suyun arındırıcı bir etkisi var su elementinin. Hava gene nefes meditasyonlarında özellikle kullanıyoruz havayı, değil mi? Hava elementi de vücudumuzda çok önemli. Evet, hava ve su elementleriyle ilişkili bir taş. Burç olarak da arkadaşlar mavi kyanit taşı burç olarak da Boğa burcu, Koç burcu ve Terazi burçlarıyla daha etkili olduğu söyleniyor. Bu burçlara sahip ya da yükseleni bu burçlar olan insanlar da özellikle almasını tavsiye ederim mavi kyanit taşının. Çok güzel bir taş arkadaşlar. Evet, bence her evde bulunması gerekiyor. Gene evi temizleyip arındırmada etkili. Dediğim gibi takı olarak da kullanabilirsiniz. Üçüncü gözde de, üçüncü göz çalışmalarında da kullanılıyor. Üçüncü göze de etkisi var taşın. Üçüncü göz yani hayata bakış açınız değişebilir belki. Üçüncü gözünüzün aktif olmasıyla. Tek böyle astral olarak düşünmeyin üçüncü gözü. Yani sırf işte başka boyutları görebilmek, başka boyutlarla temas sağlama açısından değil de aslında üçüncü göz bence hayata bakış açısıyla alakalı. Yani olaylara bakış açımızla alakalı. Bu neden benim başıma geldi diye değil de burada ne öğrenmem gerekiyor, bu bana ne katar? İşte bu şekilde üçüncü gözünüzü aktif ettiğinizde olaylara bakış açınız değişebiliyor.
Üçüncü göz çalışmalarında da etkili bir taş. Orayı temizleyip blokajlarını açmada. Ve tabii ki asıl dediğim gibi boğaz çakrasında, yani iletişim. İletişim özellikle yukarıyla, ruhsal alemin iletişimde etkili bir taş. Tabii insanların da iletişiminde yine boğaz çakrası aktif olduğunda bazen boğaz çakramızda blokajlar olabiliyor. Bazen aşırı aktif çalışabiliyor boğaz çakrası. Böyle çok konuşan insanlar vardır etrafınızda, sürekli konuşurlar. İşte boğaz çakraları ya da gereksiz çok konuşurlar. Aşırı aktif oluyor bu insanların. Yani boğaz çakrasını dengelemekte etkili bir taş arkadaşlar. Tek konuşmayı arttırma, iletişimi arttırma gibi düşünmeyelim. Boğaz çakrası aşırı aktif olduğunda da onu dengeleme özelliği de var. Ve kendi kendini temizlediği için de herhangi bir temizlemeye de ihtiyaç duymuyor. Bu nedenle de güzel bir taş. İletişim için gerçekten etkili. Zaten bakın ne kadar parlak. Gerçekten doğanın mucizeleri bunlar yani. Bu kristaller gerçekten bence muhteşem. Titreşimleri, enerjileri gerçekten çok yüksek. Evet, teşekkür ederim.